Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yeni videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar M Creator diye bir şey var gördüğünüz gibi. Minecraft'ta mod yapmamıza işe yarıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi size ilk yapılacak şeyi göstereceğim. Büyük ihtimal siz bunu indireceksiniz. İndirmenin yollarını ben size gösteremeyeceğim ama siz internetten bulursunuz indirme yolunu bulursunuz siz arkadaşlar. İndirdiğiniz zaman böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Sonra arkadaşlar eğer siz yeni oluşturduysanız şuna basabilirsiniz. Ben aslında önceden yapmıştım. Burada Ruby modu yazıyor. Bunu öylesine yapmıştım. Bunu birkaç kere tıklayarak modu açacağım ben. Yani eğer modu kurarsanız falan da bekleyin bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunları öylesine yapmıştım. Arkadaşlar bakın ben bunları falan yaptım. Şimdi size baştan öğreteceğim. Burada bakın ben Ruby'yi falan yaptım. Arkadaşlar bunları yapmak için siz böyle bir ekrana geldiğiniz zaman tabi yüklenme falan olacak. Böyle bir ekrana geleceksiniz böyle biraz bekledikten sonra. Sonra burada artı tuşu var. Bu artı tuşuna tıkladığınız gibi ben tıklayayım. Burada böyle şeyler karşınıza çıkıyor. İşte buradan böyle ayarlayabileceksiniz. Ne olduğunu ben herhalde tool'a basıyorduk değil mi? Tool'a basıyorduk diye hatırlıyorum. O yüzden tool'a ben yok ne, lan ne tool'u? Ben şey yapmam lazım. Ruby aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada Ruby'yi yapmışım. Bir tane daha yapacağım. Ne olsun adı? Şöyle yapayım. Hatta yok yok. Hop. Böyle bir cevher vardı şimdi. Create new item diyorum. Arkadaşlar burada item texture gerek. Texture gerek. Bunu doldurmanız lazım. Doldurmazsanız oluşturamazsınız. Ve o yüzden şuraya iyi dikkat edin. Bakın. Şurada böyle bir işaret var. Biz buna bir tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Buraya da transparency var. Eğer transparency'ye basıp create derseniz orada böyle boyama şeyleri falan olacak. Hatta orayı göstereyim istiyorsanız size. Bakın böyle bir yer. Burada böyle kendiniz boyayabileceksiniz. Buradan renk falan ayarlayabiliyoruz. Şuradan da ayarlayabiliyoruz bakın. Renk tonu buradan da ayarlayabiliriz mesela. Böyle bir şeyler falan çizebiliriz. Hiç fark etmiyor. Her şeyi çizebiliriz arkadaşlar. Ama ben bundan yapmak istemiyorum. O yüzden buradan çıkıyorum ben. Bir daha aynı şeye basıyorum. Transparency değil. Ben bunu template yapıyorum arkadaşlar. Sonra üstüne tıklıyorum.
Bakın burada bir sürü şey var da ben cevherlerden seçmek istiyorum. Ben şundan istiyorum mesela. Diyelim ben bundan istiyorum. Buna tıklıyoruz. Create diyorum ve şimdi şurada bir şey var. Bakın buradan arkadaşlar tabii bunu istiyorsanız siz kendiniz boyayabilirsiniz. Böyle mesela rengine falan boyayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kısa yollar çalışıyor. Gerçek kısa yollar mesela CTRL Z falan çalışıyor. Arkadaşlar ben buna basabilirim mesela, bakın şurada bir şey var. Buna basıp buna eğer tıklarsanız burada böyle bir şey var. Eğer böyle recolor derseniz bunu size o renge boyuyor. Renge boyuyor. Ama benim ametist mor olacağı için ben mor bir renk yapacağım. Mesela şöyle bir renk. Şöyle bir renk. Tamam. Ama bekleyin bekleyin bekleyin. Nasıl bir şey yapabilirim ya? Şöyle bir şey yaklaşmayacağım. Burada kaydolmuyor. O yüzden ben buradan seçmek istiyorum. Hop. Bam. Yaptım. Sonra bir kere daha gir şuraya. Buradan bir kere daha yaptım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yani güzel bir şey yapmaya başardık buradan. Direkt bir cevher yaptım. Şimdi arkadaşlar biz bunu yaptık diyelim ama kaydedemiyoruz. Bunu yapmak için de save this texture işte save this texture diyoruz. Tıklıyoruz. Sonra burada soru soruyor. Biz şimdi burada item'a basıyoruz. Sonra adına karar verebiliyoruz. Şöyle şu arkadaşlar burada istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Bu Minecraft'ta görünecek yazı değil. Arkadaşlar bu Minecraft'ta görünecek yazı değil. O yüzden mesela ben buradan böyle küçük harflerle <coughs> konuşamadım. Ben buradan böyle küçük harflerle yazabilirim. Oka basıyorum ve artık buradan böyle çıkabiliriz. Çıkış yapalım hemen. Çık lan. Aa, çıkmadı. Ha, çıktı. Arkadaşlar şimdi artık hazır. Tekstürümüz hazır olduğu için item texture'a basıyoruz. Lan çok donuyor lan. Bakın arkadaşlar bunlar sizde yoktur. Bakın bunlar falan sizde yoktur. Sizde sadece bu gözükecektir. Eğer yaptıysanız buna benzer bir şey yaptıysanız yaptığınız şey burada gözükecektir. Siz buraya tıklayacaksınız. Sonra select diyeceksiniz ve buraya gelecek. Bekleyin. Ben bunu nasıl yapacağım? Bekle. Ne yapabilirim? Şunu şöyle programı şöyle yapayım. Arkadaşlar bakın. Burada Visual Properties var. Inventory Triggers. Bakın burada bunlar var. Zaten buraya çok ihtiyacımız kalmayacak. O yüzden yapabiliriz. Köpeğim yanında ve şu an tuşlara basıyor. Tamam arkadaşlar biz buraya geldik diyelim. Bu mesela burada ben bunu tek anlamadım da bu ne?
Ha, tamam. Bu sadece rengini ayarlıyor arkadaşlar. Buradan rengini ayarlayabiliyoruz. Buradan herhalde rengini ayarlayabiliyoruz onun. Şimdi şuradan ben bunu ne seçebilirim? Materyaller falan seçebilirim ama <clears throat> şimdi böyle kalsın ya. Tamam. En fazla ne kadar stacklensin? 64. Enchantability. Bu ne? Ama bu eşyalar. Kendisi değil. Yani o yüzden ben bunu yapmıyorum. Item yok etme hızı. Bir yok etme hızı olamaz. Çünkü bu bir kazma değil. Yani bu bir item. Ne kadar vuruyor? Bunu da hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Buraya geçtik. Burada da hiçbir şey yapmamıza gerek yok hazır. Neyse. Buralarda bir şey yapmamıza gerek yok. Herhalde şurayı bomboş bırakacağız zaten. Burayı da boş boş bırakacağız. Sonra inventory'e tıklıyoruz. Burada hiçbir şey yok. Sonra burada da hiçbir şey yok şu anlık. Ve save mode element diyorum. Şu an bekliyoruz biraz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve bakın gördüğünüz gibi burada kayboldu. Tamam arkadaşlar. Tamam, ben bunu yapmayı yani size şimdi göstermiş oldum. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben ametisti tamamladım gördüğünüz gibi. Bunun okunuşunu tam bilmiyorum ama herhalde ametist diye okunuyor direkt. Geçen zaten safir diye bir şey vardı. Ben onu safir sanıyordum. Her neyse arkadaşlar, şimdi ametisti bu bölümde yapmaya gösterdim. Daha fazla böyle videolardan gelmesini istiyorsanız video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu videoda ametist yapmayı gösterdim size. Bu videoyu daha fazla sevdiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonrakini de zaten çekeceğim. Yani görüşmek üzere diyeceğim. Videoyu 10 like 20 like gelsin ya, bir şey olmaz. Atarsınız siz. Çünkü şey atmıştınız. O 1,7 bin izlenen videomu atmıştınız. 20 like atmıştınız. Yani 30 like'larda atmıştınız hatta. Yani buna da atabilirsiniz 20 like en azından. Bence az bile istiyorum. Neyse. Görüşmek üzere ve bay bay.